Üstte de arkadaşlar şöyle sarı cam eklemek istiyorum.
Merhaba.
Tamam, buraya da şöyle sarı sarı camlarımız olsun.
Bugün Duru
Harika oldu vallahi burası da.
e, şey yapıyor.
Hatta buraya da son bir kapı ekleyeyim, ne olur ne olmaz arkadaşlar.
E, arkadaşlarıyla hava atıyor.
Vallahi bayağı çok tehlikeli bir varlıkmış bu. Şimdi bundan bir tane eklesek tamam, buraya da birkaç tane şöyle yavrularından eklesek iki kişiler ya bence bir şeyler yaparlar.
E, nasıl kamerayı tutacağım ki?
Çocuklar da var. Sarı kapımız var yani, başka bir şey demek istemiyorum.
Arkadaş <laughs> bir şey söyleyin lan bana.
Daha sonra her arkadaşlar burada bir kapı olsun.
Tamam, böyle yapalım.
Tamam, buraya da arkadaşlar şöyle sarı çizgileri olan benimki de bitti.
Bir dakika. Galiba oldu. Bir şey olmaz ya artık bundan da.
Ben de bittim. Ne oluyor oğlum, ne kadar garip bir diyalog oldu lan.
Sonra. Hı.
O zaman beyler kimden başlıyoruz? Bak benimkini benden. Benimkini sonralara saklarım. Tamam, Adem'den. Adem bal badem. Bak sen değil. Şöyle.
Gel lan.
Allah. Evet, herkes hayatta kalmaya geçsin. Bir dakika.
Yemek ver bize.
Evet oğlum, ikram yok mu?
Tamam ya, bu kadar yeter bence.
İkram ver.
Buradan çıkalım.
Kırmızı. Açın lan aç.
Aa.
Bu ne ya? Beyler kırmızı değil.
Evet. Evde.
Oğlum.
Ölürsünüz, geberirsiniz şimdi.
Evet.
Gebersiniz işte bu.
Eve geldik.
Oh tamam.
Şimdi.
Özgüvenli bir şey.
Ee,
Atlayabilirim.
Ahmet geberdi bile.
Ahmet enayisi geberdi bile de bile de.
hmm,
Aha, Tekza gitti enayi. Bir dakika ben de.
yeah.
Ben de.
Ya atlama, dur bekle, yatlama dur.
Ben de.
Yukarı çıkartma.
Bir dakika. Hadi. Geç.
Evet.
Ben geçerim. Dene ayağa ayağa ayağa.
Böyle yaptım arkadaşlar. Böyle. Buradan böyle güzel çekiyor ama böyle tam.
Buraya.
Aa.
İyiyiz iyiyiz.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben adı. Allah! Lan bu nasıl parkur?
Aa, telefon kapandı. Tamam.
O ne?
Oldu. Böyle çekiyor.
Bitiyor bitiyor. Uçuracak beni ya.
Güzel çekiyor ama ben böyle uzaktan çektiğim için güzel çekemiyorum.
Sakin sakin. İyiyiz iyiyiz tamam.
O yüzden olduğu için çok özür dilerim.
Buradan şöyle geldik. Burada ne var?
Böyle şunları böyle çıkartayım.
Görünmez blok var lan burada. Oğlum bir dakika. Ne uğradığımı şaşırdım. Aa!
Hı.
Aa, bitirdim. Senin yapacağın parkurun içine tamam.
Tamam, babayı da çıkartalım. Teyze. Teyzeyi de çıkartalım bir dakika.
Bu kırmızı mı? Bu, bu merdiven kırmızı. Oğlum bir ben mi enayiyim? Pardon bir dakika.
Oynamıyorum ya.
Bir ben mi yaptım sadece? Ben mi sarı renk kullandım kendime gibi?
Ben de yaptım.
Ben de mor yaptım. Ben de mor yaptım. Ee buradan nereye kardeşim?
Buradan geri gidiyoruz.
Ge geri ne?
Geri He.
Aa, aa dur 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 bekle. Hı! Geçtim geçtim, çok zor değilmiş.
Burada oğlum salaksınız siz ya.
Teyze hiçbir değil ya.
Burada geçebiliyordu ya.
Az önce olan kimdi?
Oğlum biz baştan beri buradan geçebiliyormuşuz ki.
Ya.
Anladım.
Hadi gel gel gel.
Ee buradan nereye?
Gelin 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 buraya.
Yapacağım par. Hoppala, ben burada bir şey gördüm kardeşim.
Heh, bu.
He, burada sistem var. Aa beyler bura bura.
Çıkartalım.
Oo, dur. Oğlum çekilin lan.
Oğlum merdiveni koy geri koy, koydum merdiveni. Koy.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Allah. Tamam, buradan nereye gençler?
Şimdi herkes bir <laughs> çıkabilir
Gel şimdi buradan geç. Tamam.
Aa, aa buldum buldum buldum.
mi?
Dur bir dakika, gitme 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 gerizekalı dur.
Ay dur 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 çık çık çıkart çıkart çıkart.
Aa, korku. Korkutucu beni.
Şunu almamız lazım elinden.
Tek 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 tek. Ben de
Ben önden tamam al.
Kontrol edemiyorum arkadaşlar.
Oğlum.
Özür,
Heh ben
Ha, parkur kırmızı ya.
özür dilerim. Sen orada otur işte ya.
Ben ben de renk körü yani.
Otur sen orada.
Bye. Gel gel
Kediyi sev.
Ne kadar korkutucu.
Bir, sen git.
Mesela. Sonra o.
Aa, yanıyorum yanıyorum. Help me. Aa ölüyorum. Öleceğim lan. Sanırım öleceğim.
Sanırsam öleceğim. Sanırım öleceğim. Ölüyorum. Ölüyorum. Adem gerçekten hayran kaldım.
Ee, sonra sen mesela çık.
Hani bir insan nasıl isteyip de bu kadar güzel bir şey yapabilir?
Odaya git lan sen.
İ- İnanamıyorum.
Gidemiyorsun ya sen.
Gitmiyor, gitmiyor.
Beyler vagonu elinize alın öyle.
Sabır edemiyorsun işte.
Ha, bir dakika. Burayı boşuna girdik herhalde.
Evet.
Aa çıktım.
Hi.
Vallahi çıktım.
Oh be.
Neydi lan bu?
Şimdi size bir ödülümüz var. Size bir ödülümüz var.
Bize bir ödülümüz var ne lan?
Şimdi arkadaşlar <laughs> ne yapacağım bilmiyorum. Buradan çekeyim işte. Sonra e, vele vele zeytane çıkarız.
Sen de kafası.
Zeytane vele vele zeytane.
Arabam Dacia. Seviyorum. Çift Dacia. O zaman sıra Tekza'da.
Böyle açalım.
Tekza'yla burada.
Açalım.
Giremiyorum lan bir dakika. Dönüyoruz kardeşim.
Siz nasıl yapıyorsunuz?
Sıkıntı yok. Dördümüz de bindik arabaya. Bura mı? Bura bura bura. Dacia'mızla kardeşimini şöyle. Evet ben ikram istiyorum kardeşim. Ben ben mor
İkram.
Evet şimdi arkadaşlar bir dakika.
mor ikram et.
Ben oyuna başlamadan önce bir dakika.
Hepsini.
Sonra birazcık şurayı çekersek. <laughs> Ya birazcık daha çekersek daha rahat oynayabileceğim.
Oha, al şu seni, şu da senin. Daha iyiymiş arkadaşlar. Abi, Adem tamam.
Şimdi neyse ya. Bu taraftan böyle çekelim.
Oo,
Evet sonra
sakin gelin gençler.
buradan böyle. Sen şimdi bu çantası, çocuğun çantası bu yatakta dursun, babanın yatağında.
Hadi gidelim.
Sen böyle uyu.
Evet.
Ya ben biraz uyuyacağım.
Çok iyi çünkü çok güzel.
Çok yoruldum. Eve bile yürüyerek geldim be.
Adem, sen hani öyle bir şey yok ya. Ben hayatımda böyle bir şey. Lan ne acı. Çok sakin. Evet ikram abi.
Ya sen ne tatlısın. Herkes bir çıkabilir mi odadan? Baba sen de çık lütfen. Ben zaten buradayım kızım. O zaman sen çık.
Çok güzel.
Çok iyi.
Çok sevdim. Ben bayıldım
Ama ben buradan giremiyorum.
Bu burada dursun mesela. Bu hamile teyzemin olsun.
Evet, tamam. Yalnız ben önümü göremiyorum. Biz bir gece görüşü gözlüğü alabilir miyiz?
Teyzeninki de en altta dursun. Şöyle kıyaf. Sonra
Girmiş lan buraya. Arabam da.
Araba araba.
Oo, şimdi gençler.
Two oven date down. Yerleştirince.
Köy varmış arkadaşlar şurada.
Nasıl? Girdik girdik. Dur bir dakika. Pardon.